Hem sanatçı kimliğinizle konuşacağız hem de İstanbul Roman Kültürler ve Sanatlar Derneği Başkanı olarak konuşacağız.
Sanatları Derneği olarak. Evet.
Konuşmadan önce Roman vatandaşlarımız neler söylemişler, röportajlarımız var. Onu izleyelim, ardından sohbetimize başlayalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Kırmızıyı severler.
Herkes adına, bütün Roman camiası olarak değil, bütün millet ve ırk adına Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
İlk defa bir açılım gördüm. İnan ol çok heyecanlıyım.
Bir evimiz olsun, ne bileyim bir adaklar mı yaparız, mumlar mı yakarız? <laughs> Allah razı olsun verenlerden, yapanlardan bin kere.
Bir kaynanamın bir evi var, bir odası, onda yaşıyoruz. Ama bir ev verirse çok mutlu oluruz. Çok seviniriz.
Biz bedava istemiyoruz. Biz de çalışarak ama az ama çok biz de taksitlerimizi ödeyelim. Ev sahibi olalım.
Olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun.
Çok güzel ifade etmişler.
Haberimiz bile neşeli değil mi?
Evet, çok neşeli.
Haberimiz bile neşeli.
Dans diyoruz, müzik diyoruz ama çok daha fazlası var aslında burada.
Evet.
Roman Dil ve Kültür Enstitüsü'nde neler olacak, nasıl bir katkı sağlayacak, oradan başlayalım isterseniz. Nasıl yorumluyorsunuz bu paketi?
Önce günaydın.
Günaydın. <laughs>
Şöyle yapalım isterseniz. Ana tema olarak iki başlık altında tutarız ama bunun öncesinde siyasi gözlüklerimi ben bir tarafa bırakıyorum.
Buyurun, evet. Hı hı.
Hepimizin de bırakması.